Rahman suresinde biz bunu e, Arif Hoca ile de tartışmıştık özel konuşmalarımızda. E, her şey cinleri insanları karşılaştırmaları anlattıktan sonra e, küllü aleyhefan ve yebka veçhu rabbike zülcelal ve ikram diye bir ayet var. Burada şunu söylüyor. Bütün bu anlattığım her şey Rahman suresinde çünkü yaratılışları falan anlatıyor. Her şey geçicidir. Sadece Allah'ın e, yüzü veya yönü. Ya Allah'ın zatı.
Allah'ın yüzü Kur'an'da bizim işte zat diye ifadesi Türkçe'de kullandığımız tam uyuyor.
Evet.
Allah'ın veçi ifadesi için zat kelimesi.
Evet. Allah'ın veçhi bakidir diyor.
Felsefede e, am, tamam, bence hiç sorun çıkmıyor.
Yani burada bir sorun çıkıyor gibi olabiliyor.
Niye sorun çıkmıyor? Çünkü biz Allah'ın zatı dediğimiz şeyine içkin olarak mantık yasalarını görürseniz, mesela bu şeye benziyor.
Ha onu. Evet, onu olabilir.
Allah'ın kendisi her zaman mı iyidir? İyiliği mi yaratandır? Ama Allah'ın öz bir sıfatı olarak iyiliği görüyorsak, Kur'an'da geçen ifadeyle Allah her zaman Rahmandır diye görüyorsak, iyiliği Allah'ın özünün sıfatı olarak görüyorsak, o zaman Allah bizatihi özünden dolayı iyidir. Allah istese de kötü olabilir mi diye soramazsınız. Niye? Çünkü o bizatihi özüdür. Allah kendi özüyle çelişmeyeceği için Allah kötü olamaz. Ki bana göre aslında ahlakla ilgili argümanlarda da burası çok önemli. Yani bir dindarın ahlakının özünde öyle bir şey var ki orada ezeli bir ilke var. İyilik. O ezeli ilke de öyle bir yerde temelleniyor ki Allah'ın özü iyi olduğu için ezeli bir ilkede temelleniyor. Yani sonradan yaratılmış rastgele bir kavram üzerine temellenmemiş oluyor. Yani Allah'ın özü boş bir kavram değil. Değil mi? Allah'ın kendisinin ilim sıfatı, merhameti gibi diğer şeyleri kapsıyorsa ondan belli şeyler Allah'ın özünden kaynaklanan şeyler olsun.
Burada ben şöyle anlıyorum.
Yani bunlar Allah'ın dışında olup da Allah'ı sınırlandıran bir şey değil iyilik veya mantık.